Geldiniz. Bugün sizlere üslü ve köklü sayılardan sorular çözeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi burada parantez içlerindeki sayılar hepsi eksi 3. Üstlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bununki çift, tek, tek, tek. Çift olanlar parantez içindeki eksiği artı yapar. Bunlarda herhangi bir değişme yok. Eksi olarak dışarıya çıkar. Şimdi diyelim ki buradaki artı oldu. Üstünü çarpalım. 2 ile 4'ü çarptığımızda 8 olur. Buradaki 3 üzeri eksi 3'tür. Fakat buradaki eksi buraya yazılır. Bölü. Şimdi baktığımızda bunları çarptığımızda 3 üzeri artı 6 yapar. 3 üzeri eksi 1 olarak yazılır. Şimdi bu neden bu şekilde yazıldı? Bir defa buradan bir eksi geldi. Bir de buradan eksi geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani kısaca sadece üstleri burada işaret olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı 6. Burası da eksi 1 oldu. Şimdi <clears throat> 3 üzeri şunların üstlerini topladığımızda 5 olur. Alt taraftaki ifadelerde üstleri topladığımızda 3 üzeri 5 olur. Şunlar sadeleşirse sonuç eksi 1 oldu. İkinci sorumuz. Burada 5 tane 5 üzeri x var. Bu şekilde yazabilirim. Üstünde 5 var. 5 üzeri x artı 1 oldu. 625 de 5'in 4. kuvvetidir. Tabanlar eşit, üstleri de eşitlerim. Burada x ne olur? X 3 olarak karşıma çıkar. Evet. Üçüncü sorumuz. Buradaki ifadeyi düzenleyelim. Bu şekilde yazabiliriz. Paydamızda 1 var. İçler dışlar yaptığımızda 3 üzeri x eşittir 3 üzeri a olur. Şu ifadeye bakalım. 9 üzeri x çarpı 9 olarak yazabiliriz bunu. Bu da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 9 şeklindedir. 3 üzeri x 3a'dır. Çarptığımızda hepsini 81 çarpı a'nın karesi olur. Dördüncü sorumuz. Şimdi 3 çarpı 9 üzeri x artı 1 var. 3'ü şuradaki, daha doğrusu 9'u 3'ün karesi olarak yazabilirim. Buradaki 27'yi de 3 üzeri 3 olarak yazalım. Buradaki de 3 üzeri 4 olur. Tabii burada üssün üssü söz konusudur. Yani buradaki 2'yi bunlarla çarpmam gerekiyor.
Benzer şekilde tabanı da o şekilde düşüneceğiz. Yani paydayı da öyle düşüneceğiz. Bunların üstlerini çarptığımda bu şekilde bir ifade karşıma çıkar. Şunların üstlerini toplayalım. 2x artı 3 olur. 3 üzeri 3x artı 3 olur. Bunu yukarı alırsak 2x artı 3 eksi 3x eksi 3. Buradan da şunlar zaten gidiyor. Buradan eksi x kalır. Bunu 1 bölü 3 üzeri 4, yani aslında 3 üzeri eksi 4'tür bu. X burada 4 olur. Evet. Beşinci sorumuz. İlk soruya benziyor. Burada yine bakın tek burası. Burası çift. Bu tek olursa eksi dışarıya alırız. M üzeri 4 eksi burada. Şu üstlerine çarptığımızda m üzeri eksi 12 olur. Bölü. Burası çift olduğu için bu artı olur artık. Şu üstlerini çarpalım. Eksi 8 olur. Üstlerini topladığımızda buradan eksi 8 gelir. Bunların üstlerini toplarsak m üzeri eksi 14 olur. Yukarıya alırsam eksi 8 artı 14 buradan eksi m'nin 6. kuvveti olarak karşımıza çıkar. Devam ediyoruz. 6. soru. 5 üzeri x parantezini alalım ilk olarak. 5 üzeri eksi 1. 2 çarpı 5 üzeri eksi 2 bölü 5 üzeri x 2 çarpı 5 üzeri eksi 3 artı 5 üzeri 2 olur. Bunları sadeleştirelim. Şimdi bunları düzenleyeceğiz. 2 bölü 5'in karesi bölü 2 bölü 5'in küpü 5'in karesi, yani 25 diyelim. Şu şekilde de yazabilirdik. Fakat yine de ben 5'in karesi olarak bunu burada tutayım. Ola ki bir sadeleşme durumunda kolaylık olsun. Evet, şimdi payda eşitleme işlemi var. Ne yapacağız? Bunu 5 ile genişleteceğim. Bunun paydasıyla aynı yapmak için. Bunu 1 ile. Bunun paydasına 1 var. Bunu 5 üzeri 3 ile genişleteceğim.
Evet. Ne yapar burası? 5 yapar. 2 de buradan 7. 7 bölü 5'in karesi. Yani 25 olarak da yazabiliriz. Bölü. Bunu bununla çarptığımda 5 üzeri 5 olur. Yani 2 artı 5 üzeri 5 bölü 5 üzeri 3. Birinci aynen alınır. Bölme durumunda. İkinci ters çevrilir, çarpılır. 2 artı 5 üzeri 5. Şimdi bakın bununla bu sadeleşirse burada 5 kalır. 7 kere 5 35. Payda da 2 artı 5 üzeri 5 var. Peki bu nedir? Bunu hesaplarsak 5 üzeri 4 625. 625'te de 5'i çarparsak 25. Elde var 2. 5 kere 2 10, 2. Bir elde 30, 31. Bir de artı 2'miz var. 3127 olur. Devam ediyoruz. 7. soru. A sayısı şimdi 625'in 5. kuvveti demiş. Bunu 5 üzeri 4 olduğunu görebiliyorum. Üzerinde ne var? 5 var. Bakın burada da 5'in karesi var. Burada 5'in küpü var. Öyleyse şunun üstlerini çarparsam 5 üzeri 20. Aynı şekilde bunun üstlerini çarparsam 14. 5 üzeri üstlerini çarparsam 18. Burada en büyük A'dır. Sonra C gelir. Sonra B gelir. Bu şekilde sıralamış oluruz. Evet. <clears throat> 16 üzeri 10 artı 8 üzeri 14. Bu ifadeyi 2'nin 4. kuvveti olarak düşünürsem 2 üzeri 40 olur burası. Bu da 2 üzeri 3'tür. Üstleri çarptığımızda 2 üzeri 42 olur. 2 üzeri 40 parantezine alırsam 1 artı 2 üzeri 2 gelir. Yani 2 üzeri 40 çarpı 2'nin karesi 4, 1 daha 5. Sol taraf bu şekilde. Sağ taraf x çarpı 4 üzeri 20. Aslında bu da bakın 2 üzeri 40'tır. Yani bununla bu sadeleşir. X burada 5 olur. Devam ediyoruz.
A eksi 2'nin 2a eksi 4. kuvveti 1'e eşitmiş. Şimdi burada durumları tek tek inceleyelim. Tabanın 1 olma durumu var. Yani bu birinci durum olsun. Tabanı 1'e eşitleyelim. A'nın ne olması gerekir buradan? A 3. Şimdi sağlayıp sağlamadığını kontrol edelim. 3 yazalım buraya. 3 eksi 2. Buraya 3 yazarsam 6, 6'dan 4 çıktı 2. 1 üzeri 2'den de sonuç 1 oldu. İkinci durum, taban eksi 1 olabilir. Bu durumda üssün çift olması gerekir. Bunu bu tarafa attığımızda A ne olmalıymış? 1. Şimdi A yerine 1 yazalım burada. Sağlayıp sağlamadığını kontrol ediyoruz. 1 eksi 2. Buraya 1 yazarsam 2 eksi 4. Buradan eksi 1'in eksi ikinci kuvveti. Bu da artı 1'dir. Evet, bu da sağladı. Üçüncü durum. Bu da üssün 0 olmasıdır. Yani 2a eksi 4'ü 0 yaparsam a burada 2 olmalı. Şimdi a'yı buraya yazalım. 2'den 2 çıktı. Üs zaten 0 olmuştu. 0'ın 0. kuvveti. O da tanımsızdır. Çözüm kümesine yazılmaz. Çözüm kümesinde o zaman 1 ve 3 var. A'nın alabileceği değerler bunlarmış. 10. soru. Bu basit bir kesir. Buradaki bileşik kesirdir. İlk olarak bunu şöyle yazalım. 7'nin karesi, 5'in karesi. 7 bölü 5'in parantez karesi. Bu da 5 bölü 7'nin eksi ikinci kuvveti olarak yazılır. Yani buradaki ifade yerine bunu yazabilirim. Eğer bunu buraya yazarsam üssünü eksi 2 ile çarpmış olacağım. Burası eksi 2x artı 4. Bileşik kesirlerde şöyle bir durum var. Eğer üs artarsa sayı azalır. Bu durumda o zaman 3x eksi 10 şu ifadeden büyük olması gerekir. 3x eksi 10 eksi 2x artı 4'ten büyük olacak. Bunu bu tarafa atarsak 5x, bunu bu tarafa atarsak 14. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde 14 bölü 5. Çözüm kümemiz 14 bölü 5'ten başlayıp sonsuza kadar olan tüm sayılar. Tabi burada 14 bölü 5'i dahil etmiyoruz. Eşitlik yok. Eğer burada eşitlik olsaydı o zaman burayı kapalı aralık alacaktım. Bu şekilde bırakıyoruz.
11. soru. Şimdi köklü sayılarda yaklaşık değer bazen işimize yarar. Mesela burada kök 2'nin yaklaşık olarak 1,4 olduğunu, 1,4 olduğunu biliyoruz. O yüzden birden büyük olduğu için bunu mutlak değerle dışarı alırım. Dikkat etmemiz gerekiyor çünkü. Şurada da bakın yine mutlak değeri alalım dışarıya. Burada mutlak değere ihtiyaç yoktur. Çünkü üssümüz nedir? Tektir. Bunları neden aldım? Bunlar çift olduğu için. Burada da 2 var. Dışarıya çıkarken bunlar sadeleşir. Sayı mutlak değer içerisinde yazılır. Bu kök 2 birden büyük olduğu için bunu eksiyle çarpmam lazım. Eksi 1 artı kök 2. Buradaki pozitif oluyor bakın. Kök 2 daha büyük olduğu için. Olduğu gibi dışarı çıkar. Fakat burada eksi olduğu için eksiyle çarpacağım. Şunlar sadeleşti. Benzer şekilde bunlar da gitti. Sonuç eksi 2 olur. 11. soru da bu şekilde. <clears throat> 12. sorumuz. Şimdi burada x sıfırdan küçük yani negatif, y pozitiftir. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bir defa x'ten y çıkarsa sonuç sıfırdan küçük yani negatif olur. Y'den x çıkarsa sıfırdan büyük olur. Köklü sayılarda tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Buralar çift olduğu için, kökün derecesi çift olduğu için mutlak değerle dışarı çıkar. Şu ifade bize sayının negatif olduğunu söylüyor. Bakın burayı da mutlak değer içerisine alıyorum. Burayı almama gerek yok. Tek kuvvetlerde mutlak değere ihtiyaç yoktur. X eksi y zaten sıfırdan küçük olduğu için bunu eksiyle çarparım. X sıfırdan küçük olduğu için yine eksiyle çarpıp artıya dönüştürürüm. Sadeleştirme işlemlerini yaparsak buradan sadece eksi x olur. Devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi köklü sayılarda eğer kökün derecesiyle içerideki sayının kuvveti sadeleşebiliyorsa sadeleştiririm. Burada baktığımızda bu ifadeyi 6 ile sadeleştirirsem 2 olur. Bunu 6 ile sadeleştirirsem 3 olur. Yani 3'ün 3. kuvveti. Kökleri artık her ikisinde de derece olarak aynı olduğu için karesini aldığımda 3'ün 3. kuvveti x eksi 5'in 3. kuvvetine eşittir. Bunları da sadeleştirirsem x eksi 5 3'e eşit olur. Burada x ne oldu? 8 oluyor. <clears throat> Devam ediyoruz. 14. soru. Bakın kök 39. Bunu kök 3 çarpı kök 13 olarak yazdım. Yanında da 27 var. Bölü kök 13. Bunlar sadeleşti. Şimdi burada şu ikisini çarparsam tek kök içerisinde yazabilirim. Yani 3 çarpı 27 81. Bu da dışarıya 9 olarak çıkar. Bu A şıkkı. Şimdi B'ye bakalım. Burada çarpma var. Çarpma yapılırken kök derecelerinin aynı olması lazım. Buradaki 3, buradaki 2. Bunları eşitlemek için ekok, yani ekok kullanacağım. 3 ile 2'nin ekoku en küçük ortak katı 6'dır. O zaman bunu 2 ile genişleteceğim. 2 ile çarptım. Aynı şekilde bunun üstünü de 2 ile genişletirsem 3 üzeri 2 olur. Bunu 3 ile genişletiyorum üstlerine. Kök derecesini 3 ile çarparsam 6 oldu. Burayı 3 ile çarparsam 2 üzeri 3 olur. Kök dereceleri artık aynı. Eşittir. Tek kök içerisinde yazabilirim. 3'ün karesi 9'dur. 2'nin küpü 8. Buradan 6. dereceden kök 72 çıkar. Devam ediyoruz. 15. soru. Şimdi kök derecelerini çarpacağım ilk olarak. Bunları çarptığımda ne çıkar? 2 kere 5, 10, 30. Demek ki kök derecemiz 30 olacak. Şimdi en içte ne var? 2 üzeri 2 var. Çarpı. Şu sayıyı içeriye alırsam buradaki kökün derecesini üstüne alır. 2 üzeri 3 olur. Buradaki 2'yi en içteki kök içerisine alacaksam o zaman buradaki kök derecelerini çarpıp bunun üzerine yazmam lazım. Çünkü her kökten geçtiği zaman üzerine 2 üzeri 5 sonra 2 üzeri 3'ü alır. Bunları çarparız. Yani 2 üzeri 15 olarak yazılır. 3 kere 5 15. Üstlerini topladığımızda 2 üzeri 20 olur. Yine benzer şekilde bakın üstlerini sadeleştirirsem 10 ile sadeleştirdim. Burada 2 üzeri 2 yani 3. dereceden kök 4 karşımıza çıkar. Evet, 16. sorumuz. Şuradaki ifade eksi 2'nin 3. kuvveti olduğu için bakın şu köklerle kökün derecesiyle aynı olduğu için dışarıya eksi 2 olarak çıkar. Yani şurası eksi 2 oldu. Burada ne var? 18. 18 eksi 2 ne yapar? 16. Tekrardan yazalım şu şekilde.
16 2'nin 4. kuvveti olduğu için bu da dışarıya 2 olarak çıkar. 11'den 2 çıktı 9 olur. Şurası 9. Şu kısım 9 olur. 9'dan da kök dışarısına 3 olarak alırız. 3 eksi 3 buradan 0'dır. Sonuç 0 olur. <clears throat> Evet, 17. sorumuz. Eşlenik sorusu. Yani paydaları eşlenikleriyle çarpacağım. Kök 3 artı kök 2. Kök 3 eksi kök 2'dir. Bunları üstleriyle çarptığımda 3 kök 3 artı 3 kök 2 artı bunu bununla çarptığımızda 3 kök 3 eksi 3 kök 2. Paydayı hiç yazmayacağım. Neden? Çünkü bununla bu ifadeyi çarptığımda isterseniz gösterelim. Buradan 3 eksi 2'den ne gelir? 1 olur. Yani her iki ifadenin de paydası 1 olacağı için yazmamıza gerek yok. Bakın bunlar gitti. Şunları toplarsam 6 kök 3 olur. 18. soru. Şimdi bunun derecesi, kök derecesi 2. Bunları şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri 1 bölü 3, 2 üzeri 1 bölü 2, 2 üzeri 1 bölü 6. 2'nin 1 bölü 3, 1 bölü 3. kuvveti artı 1 bölü 2. kuvvetini toplarsak bunu da çıkarmam gerekiyor. Bölme durumunda olduğu için. Paydalarını eşitleyeceğim daha sonra. Nasıl? Şunu 2 ile genişletirim. Burayı da 3 ile. Burası 2 olur. Burası 3 olur. Topladığımızda 5, 1 çıktı. 4, 4 bölü 6 diyoruz. Buradan 2 üzeri x'e eşit. X buradan 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 olur. 19. sorumuz. Şimdi 1,4'ün aslında pardon 1,6'nın 16 bölü 10 olduğunu biliyoruz. Benzer şekilde 4 bölü 10, 9 bölü 10, 1 bölü 10. Şimdi bu nasıl dışarı çıkacak? Şimdi kök içerisine alırsam bunu 4 bölü kök 10 olarak yazarsın. Bunlar da aynı şekilde yapılabilir. Yani 4 bölü kök 10 artı 2 bölü kök 10 bölü 3 bölü kök 10 eksi 1 bölü kök 10. 6 bölü kök 10 olur. Burası da 2 bölü kök 10. Bakın bunlar sadeleşti. 6 bölü 2'den sonuç 3 gelir.
Son sorumuz. Burada x yerine kök 2 artı 3 yazmamızı istemiş. Peki yazalım. Kök 2 artı 3 eksi 8 kök 2 artı 3 artı 2 bölü 23. Baktığımızda burası kök 2 eksi 5 çarpı kök 2 artı 5 olur. Dağıtırsınız. Zaten bu eşleniği görüyorsunuz. Buradan 2 eksi 25 gelir. Bu da eksi 23'tür. 23'e böldüğümüzde sonuç eksi 1 olur. Son sorumuz bu şekildeydi. Herkese.